Birgün herkes evine döner mi? Gerçekten bir gün herkes evine döner mi? Bazen insan sadece yağmurdan korunmak için sığındığı bir yeri evi sanabiliyor. Üşümeyince, yalnız kalmayınca, biraz da sevilince orada kalıyor. Sessizliği paylaşmayı, yanlış anlaşılmayı, yarım kalan şeyleri alışmak zannediyor. Ama bazı çatılar geçicidir. Gerçek bir ev, insanın kendini unutmadan var olabildiği yerdir. Sevda bunu anlamak için Esra ve Volkan'a biraz daha yakından bakmak zorunda kaldı. Esra onun en yakın arkadaşıydı. Volkan da Esra'nın sevgilisi. Sevda, Volkan'a aşık olduğunu fark ettiğinde dönüşü olmayan bir yola girmişti. Bu aşk kimseye anlatılamazdı. Çünkü sevdiği adam en yakın arkadaşının yanındaydı. Ama Sevda biliyordu. Esra ve Volkan'ın bağı göründüğü gibi değildi. Volkan çoğu zaman susuyordu. Esra bunu fark etmiyordu. Sevda ise aralarında sıkışıp kalmış bir duyguydu. Zamanla her şey değişti. Esra gitti, Volkan yalnız kaldığında Sevda onun gözlerinde aynı gerçeği gördü. Volkan da yıllarca evi sandığı bir duygunun içinde üşüyerek zamanını geçirmişti. Sevda duygularını içinde büyüttüğü bir bahçe gibi saklıyordu. Volkan'a baktığında kalbinin hızlanmasını gizlemeyi öğrenmişti. Kalabalıkta konuşmazdı onunla. Yalnız kaldıklarında da susardı. Her bakışını yanlış anlaşılmasın diye içinden geçirir, yüzüne yansıtmazdı. Ama Volkan farklıydı. Bazen Esra bir şey anlatırken gözleri dalardı. Bir anda dönüp Sevda'ya bakardı. O anlar Sevda için en zor olanlardı. Kalmak gitmekten daha çok acıtıyordu. Bir gün üçü bir kafede otururken Esra lavaboya gitti. Volkan ansızın sordu. Sen hiç yanlış yerdeymişsin gibi hissettin mi? Sevda gözlerini kaçırdı. Sadece evet dedi. O an Volkan'ın bakışlarında bir şey kırıldı. Anlamıştı. Esra aralarındaki tuhaflığı sezmişti ama tam olarak ne olduğunu bilemiyor, konduramıyordu. Sevda'ya karşı eskisi gibi değildi artık. Daha mesafeli, daha sessizdi. Bazen göz ucuyla bakar, Volkan'ın tepkilerini izlerdi.
Bir akşam Volkan sofradan kalkıp balkona çıktı. Sessizdi. Esra peşinden gitmedi. Sevda o balkona yürüyüp yıllardır içinde tuttuğu duyguları söylemek isterdi. Ama yapamadı. Çünkü Esra ona bakıyordu ve yavaşça söyledi. Senin de gözlerinde onun adı var. Sevda cevap vermedi. Bu söz bir sonun sessiz başlangıcıydı. Zamanla Esra tamamen hayatlarından çıktı. Ama bu gidiş huzur getirmedi. Çünkü bazen eksik olan bir şey değil, yanlış olan bir şey insanı yorar. Sevda ve Volkan birlikte yürürken Volkan durdu. "Sana bir şey söyleyeyim mi?" dedi. "Ben o ilişkiyi ev sandım. Ama değilmiş. Sadece bir çatıymış. Yağmurdan kaçarken sığındığım bir yer. Ama içinde hep üşüyordum." Sevda gözlerini kaçırmadan cevap verdi. Bazen insan en iyi bildiği yerden bile uzak durmak zorunda kalır. Çünkü sadece sevmek yetmez. O an ne el ele tutuştular ne de sarıldılar. Sadece yan yana yürümeye devam ettiler. İkisinin de içi biraz daha hafiflemişti artık. Çünkü bazen gerçek eve dönüş hemen başlamazdı. Ama insan o anda nereye ait olmadığını fark ederdi.